Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den çok önemli okul açıklaması geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer açıkladı. Diyarbakır'da 21 sınıf karantinaya alındı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Diyarbakır'a gelen ve sadece 21 sınıfımızda vaka veya yakın temaslı ile yüz yüze eğitime ara verilmiş bulunmaktayız dedi. Bakan Özer burada yaptığı açıklamada Diyarbakır'da 19.000 derslik bulunduğunu dile getirerek sadece 21 sınıfımızda bir vaka veya yakın temaslı nedeniyle yüz yüze eğitime ara vermiş bulunmaktayız. 19.000 sayısıyla 21'i karşılaştırdığımızda süreç oldukça kontrollü bir şekilde devam etmektedir. Bu sene okullarımızı yüz yüze eğitime devam ettirme iradesinden dolayı koronavirüs vakası nedeniyle yüz yüze eğitime ara veren tüm sınıflarımızda ilk kez canlı sınıf uygulaması gerçekleşmektedir. Bu sınıfımızda ihtiyaç duyan öğrencilerimize de valilikler kanallarıyla ücretsiz bir şekilde tabletler ulaştırılmaktadır dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamada. Yani sürecin şu anda kontrollü bir şekilde devam ettiğini belirtti. Ve aynı şekilde eğitime ara veren sınıflarımız için ise valilikler aracılığıyla ücretsiz tabletlerde ulaştırılmaktadır dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. Diyarbakır'da 19.000 sınıf arasından 21 sınıf sadece karantinaya alındı dedi ve bu şekilde duyurdu. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.